Merhaba çocuklar. Bugün sizlere hayvanlarla ilgili ilginç bilgiler vereceğim. Umarım beğenirsiniz. Sizce bu pembe sütler neyin sütü? Yoksa çilekli süt mü? Hayır, hayır, bu bir hayvanın sütü. Bilin bakalım hangi hayvan? Su aygırı dediğinizi duyar gibi oldum. Evet, su aygırının sütleri pembeymiş. Kesin yavrularının çok hoşuna gidiyordur. Peki ya pandaları sever misiniz? Bence çok tatlılar. Pandaların istedikleri her yerde uyuyabildiklerini biliyor muydunuz? Evet, pandalar yastık yatak hiçbir şey aramadan hemen uyuyabiliyorlarmış istedikleri her yerde. Keşke biz de böyle istediğimiz her yerde uyuyabilsek. Ahtapotlarla ilgili ne düşünüyorsunuz acaba? Ben onların sekiz ayaklı olduğunu biliyorum. Ama size şimdi bir bilgi daha vereceğim. Şaşıracaksınız. Hepimizin birer kalbi var değil mi? Ama ahtapotların üç tane kalbi varmış. Peki ya karıncalar? Evet, çalışkan hayvanlar. Onlar ise tehlike anında suyun altında iki hafta boyunca kalabiliyormuş. Ne güzel bir özellik değil mi? Peki ya hiç hayatınızda deniz atı gördünüz mü? Renkleri cıvıl cıvıl. Sadece erkek olarak deniz atlarının doğum yapabildiğini biliyor muydunuz? Evet, duyunca ben de çok şaşırmıştım. Balinalar ne kadar da kocamanlar. Biz onların yanında küçücük kalıyoruz. Acaba kaç ton ağırlığındalar? Kaç ton ağırlığında olduklarını bilmiyorum ama dillerinin üç ton ağırlıkta olduğunu biliyorum. Kalpleri ise altı yüz kiloymuş. Umarım bilgilerimizi beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.